Herkese merhabalar. on ikinci sınıf kimya kazanım kavrama testlerinden otuz ikincisini çözeceğiz. Organik bileşikler on testi. Diğer testlerin video çözümleri için açıklamadaki oynatma listesine bakabilirsiniz. Yine burada kullandığımız P D F'i de oradan indirip kullanabilirsiniz. Kanala abone olan, videoları beğenen herkese çok teşekkür ediyorum. Hemen başlayalım. Eterlerle ilgili demiş ifadelerinden hangileri doğrudur? Bakalım. Genel formülleri C N H iki N artı iki O şeklindedir. Aynı monoalkollerde olduğu gibi. Aynı karbon sayılı monoalkollerle fonksiyonel grup izomeridir. Çünkü onların da arkadaşlar kapalı formülleri budur. Karbon sayısı arttıkça sudaki çözünürlükleri artmaz, azalır. Çünkü karbon sayısı biliyorsunuz onun daha apolar olmasını sağlıyor. Karbon içeren kısım, o kuyruk kısmı dediğimiz kısım moleküllerin daha apolar olmasını sağlıyor. Bütün organik moleküllerde bu geçerli. Karbon sayısı arttıkça çözünürlük azalır. Kaynama noktaları aynı karbon sayılı monoalkollerden daha yüksek değildir arkadaşlar. Neden değildir? Çünkü aynı karbon sayılı monoalkollerde O H grubu var. E, O H grubu suyla biliyorsunuz daha çok çözünmesini veya kendi arasında daha güçlü etkileşimler yapmasını sağlıyor. Bundan dolayı O H grubu alkollerin kaynama noktalarında yükseltiyor diyoruz. En küçük eterin alkol izomeri yoktur demiş. En küçük eter iki karbonlu değil mi? Dimetil eter. Bunun alkol izomeri var. O da ne? C iki H beş O H. Şöyle deseydi doğru olurdu. En küçük alkolün izomeri yoktur deseydi. En küçük alkol biliyorsunuz metil alkol. Tek karbonlu, e, tek karbonlu eter yok. O zaman doğru olurdu ama böyle dediği için tam tersini söylemiş. Yanlış. Cevabımız B seçeneği. İkinci soru. R O H genel gösterimine sahip bir alkol ve aynı alkil grubunu içeren sistematik eter diyor. Mesela arkadaşlar şöyle C H üç, C H iki, O H değil mi? Etil alkol. Aynı alkil grubunu içeren diyor ya, şöyle diyelim ona da C H üç, C H iki O ve C H iki, C H üç. Simetrik eter dediği için iki taraftaki alkil grupları birbirinin aynısı. Eterin molekül kütlesi alkolden tabii ki büyük olması gerekiyor zaten. Öyle değil mi? İki tane alkil grubu içeriyor biliyorsunuz. Eterin kaynama sıcaklığı alkolden büyüktür demiş arkadaşlar. Eterin kaynama sıcaklığının alkolden büyük olması arkadaşlar mümkün değil. Çünkü eterde O H yok. O H olduğu için arkadaşlar alkollerin kaynama noktaları daha yüksektir diyoruz. Niye? Hidrojen bağlarından dolayı. Moleküller arası çekim kuvvetleri eterde daha küçüktür demiş. Aynen öyle. Biliyorsunuz alkollerin arkadaşlar moleküller arasındaki çekim kuvvetleri daha güçlü olduğu için daha az uçucudur ve kaynama noktaları daha yüksektir. Eterlerse daha uçucu moleküllerdir diyoruz. Cevabımız neymiş? bir ve üç.
Üçüncü sorumuz di dizopil, herhalde diizop ne diyor? Diizopropil herhalde öyle demek istemiş ya. Diizopropil demek istemiş. Şöyle bir orada bir arkadaşlar dizgi hatası olmuş. Hemen şöyle bakalım. Diizopropil bu. Bakın etere iki tane izopropil, iki tane propil ortadan bağlanmış. Ve iki hegzanol. Evet, gördüğünüz gibi iki hegzanol bileşiği de böyle. Aynı şartlarda iki hegzanolün uçuculuğu daha fazladır demiş arkadaşlar. iki hegzanolün uçuculuğu daha fazla değildir. Tabii ki eter bileşiğinin daha fazla olması gerekiyor. Birincisi yanlış. Zaten yanlışım soruyormuş. Fonksiyonel grup izomeridirler demiş arkadaşlar. İkisinin de kapalı formülü aynı. Ancak birisi eter, birisi gördüğünüz gibi alkol. Dolayısıyla bunların ikisi de diyorum bakın ikisi de C altı H on dört O kapalı formülüne sahip. Evet. Dolayısıyla bunlar fonksiyonel grup izomeri, doğru bir ifade. Diizopropil eterin sudaki çözünürlüğü daha azdır demiş arkadaşlar. Aynen öyle, daha azdır. Çünkü bu O H grubundan dolayı alkollerin sudaki çözünürlükleri daha fazladır. Yanlışı sorduğu için üçüncü sorumuzun cevabı A seçeneği. Bir oksijen atomuna bir tane etil, bir tane izobütil. Şimdi izobütili bağlayalım şöyle. Bakın izobütil bu. Oksijen atomuna bir tane etil bağladık. Bir tane de izobütil bağladık. Aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hangisidir arkadaşlar bunun sistematik adı? En uzun karbon zinciri nerede? Herhalde şurada. Değil mi? Şöyle şu karbon zinciri en uzunu. Onu niye güzel yapamadık? Şöyle güzelce çizelim. Şöyle şöyle şöyle. Evet. bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi. İkincide metil var. Birinci karbonda ne var? Etoksi var. bir etoksi, iki metil. Ana zincirimiz ne? Propan. E seçeneği. Değil mi? Bu kadar. Aşağıda bazı bileşiklerin formülleri ve adları verilmiştir diyor. Peki. Buna göre hangi bileşikler doğru adlandırılmıştır diyor. Arkadaşlar bakalım burada şöyle en uzun karbon zinciri gördüğünüz gibi burası ve burada bir, iki, üç, dört karbon ana zincirin ikincisine ne bağlanmış? Etoksi bağlanmıştır. iki etoksi bütan, o zaman doğru diyorum tabii ki. Değil mi? İkincisinde bakın en uzun karbon zinciri arkadaşlar. Bu sefer şöyle bir, iki, üç, dört şeklinde. İkinci yerine bağlanmış. Metoksi bağlanmış. iki metoksi bütan demesi gerekiyor. Bu yanlış olmuş. Sonuncusuna bakalım. Burada arkadaşlar ne var? Zincir olarak Bakın ha, burada terbütil sikloheksil eter demiş. Orada şöyle yapmış. Yani diğer türlü adlandırma yapmış. Yaygın adlandırma yapmış. Bu ortadan bağlı olan nedir arkadaşlar? Tersiyer karbon olduğu için terbütildir. Doğru. Sağ taraftaki nedir? Sikloheksildir. Bu da doğru. Eter. Aynen öyle. Bunu da doğru adlandırmış. Hangileri doğru diyor? D seçeneği değil mi? bir ve üç. altıda adlandırmalarından hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar burada bir kere şunu yan grup olarak kabul edersem, yan grup olarak kabul edersem bir, iki, üç diyeceğim. ikide etoksi olan, ikide metil olan propan bileşiği. Yani birincisi mi? Birincisi o zaman doğruymuş. Terbütil etil eter. Bakın bu arkadaşlar şöyle yaygın adlandırma yapılmış. Şu iki tarafında bakın bu taraftaki terbütil, bu taraftaki etil. Terbütil, etil, eter. Bu da doğru. Aynen. Bütil, etil, eter. Bu yanlış arkadaşlar. Bütilin ne olduğunu, terbütil olduğunu söylemesi gerekiyor. Yoksa bütil dediği zaman ben şöyle anlarım bunu. Bakın bütil budur. Değil mi? N bütil tabi demesi gerekir de. Böyle bir şey de anlayabilirim. Dolayısıyla bu nedir? Yanlıştır. Cevabımız C seçeneği. Aşağıda verilen bileşiklerden hangisi iki metil iki bütanol bileşiğinin izomeri değildir demiş. iki bütanol. Bakın iki bütanol burada. üçte de ne varmış burada? Metil varmış. Toplam kaç karbonlu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakın sayalım. bir, iki, üç, dört, beş karbonlu. Yani bu bileşiğimiz C beş H on iki O bileşiği. Dolayısıyla bunun izomeri değilse beş karbonlu değildir. Bunu soruyor yani bize. Neopentil alkol. Arkadaşlar neopentil alkol de beş karbonlu olur. Etil izopropil eter. Bak iki, üç toplam beş karbonlu eter de izomeridir arkadaşlar. Bu da tabii ki olur. Etil propil eter. Bak iki, üç daha yine beş karbonlu bir eter. Bu da olur. Bak buraya üç metil iki hidroksi bütan. Bütanda kaç karbon var? dört. Metilde kaç karbon var? bir. Toplam kaç karbonlu arkadaşlar? beş karbonlu. Ama burada şuna dikkat edin. Bakın bu benim çizdiğim bileşiği O H'ın yakın olduğu yerden numaralandırmaya başlarsam şöyle şu şekilde. Ne diyebilirim? üçte metil var. üçte metil var. ikide de hidroksi var. ikide de hidroksi var. Ana zincirine bütan. Heh. Demek ki bak bu bileşiği böyle de adlandırabildiğim için aslında bana burada verdiği aynısı. Bu sorularda buna da dikkat etmek gerekiyor. O zaman tabii ki aynısı olan bileşik onun izomeridir diyemem. Değil mi? iki etoksipropan toplam beş karbonlu bir eter bileşiği de tabii yine nedir? İzomerdir.
Sekizinci soru. Bazı bileşik adları verilmiş. Buna göre bileşik adları formüllerle eşleştirilirse hangisi dışta kalır diyor arkadaşlar. Bakalım. Sek bütil etil eter demiş. Yani oksijenin bir tarafında sekonder bütil olması gerekiyor. İşte ben gördüm ama bakın burada arkadaşlar şu. Bu bütili görüyor musunuz? Nereden bağlanmış? Sekonder karbondan bağlanmış. Öbür taraftakine etil. Dolayısıyla bunu bulmuş olduk. Divinil. Vinil ne? Oksijenin iki tarafında da bak hemen şurada görülüyor arkadaşlar. Bakın vinil, vinil. Divinil değil mi? Dolayısıyla bunu da bulmuş olduk. İzobütil, siklobütil. Bak halka var. Öbür tarafta da bu mu? Aynen öyle arkadaşlar bakın. dört karbonlu bir halka ve izobütil. Görüyor musunuz? Bu da var. Fenil sikloheksil eter. Fenil, evet bak. Burada görüyor musunuz? Fenil. Bu da ne? Sikloheksil eter. Bu da var. Neymiş cevabımız? C seçeneği. Genel formülü C N H iki N artı iki O olan bileşikler. Kim arkadaşlar bunlar? Alkoller ve eterler. Monoalkoller ve eterler. Yoğun fazda moleküller arasında hidrojen bağı bulunur. Doğru olabilir demiş. Alkolse olabilir. Polar yapılı zaten doğru arkadaşlar. Renksizdir ve kendilerine özgü kokuları vardır. Sonuç itibariyle bunlar organik maddeler oldukları için tabii ki bu da hem alkoller için hem de eterler için doğrudur diyoruz. Birbirinin fonksiyonel grup izomeri olan bakın üç karbonlu bir alkol, üç karbonlu bir eter bileşikleri ile ilgili. Uçucuklu, uçuculukları arasında B büyüktür A diyor. Doğru arkadaşlar. Neden? Buradaki O H grubu moleküllerin birbirini daha sıkı tutmasını, daha az buharlaşmasını sağlıyor. B'de verilen eter bileşiğinde hidrojen bağı oluşmadığı için tanecikler arasında daha uçucu olduğunu biz biliyoruz. Birincisi doğru. A bileşiğinin üsttekinin moleküller arasındaki etkin çekim kuvveti hidrojen bağı. Evet. B bileşiğinin moleküller arasındaki etkin çekim kuvveti dipol dipol etkileşimdir. Aynen öyle arkadaşlar. Onu da biliyoruz. Az önce dediğimiz şey zaten. Bakın burada O H'tan dolayı moleküller arasında ne var? Gördüğünüz gibi hidrojen bağları var. B'deki ise polar bir bileşik olduğu için polar moleküller arasında ne vardır? Dipol dipol etkileşimler vardır. B bileşiği simetrik eterdir demiş. Arkadaşlar B simetrik mi? Hayır. İki taraftaki aynı olsaydı simetrik olurdu. Simetrik değil gördüğünüz gibi. Cevabımız ne? C seçeneği.
on bir. Eterler ve alkollerle ilgili hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Bakalım. E, dimetil eterin kaynama noktası C iki H beş O H'tan düşüktür. Doğru. Niye? Dedik ya bunlarda O H var, hidrojen bağı var. O zaman alkollerin aynı karbon sayılı eterlere göre kaynama noktaları daha yüksek olur diyoruz. C üç H yedi O H'ın izomeri olan eter simetrik eterdir. Arkadaşlar üç karbonlu bir simetrik eter yapamazsınız. Buraya bir yazsanız, buraya iki yazsanız gördüğünüz gibi ne olur? Asimetrik olur. Değil mi? Karışık eter olur. Dolayısıyla olmaz. Mutlaka simetrik eterlerin çift karbon sayılı iki, dört, altı, sekiz gibi çift karbon sayılı olması gerekiyor zaten. Her eter bileşiğinin bir monoalkol izomeri olabilir. Arkadaşlar eterlerin olabilir. Doğru. Çünkü eter dediğimiz bizim en az iki karbonlu ve bunun da değil mi şöyle gördüğünüz gibi bir monoalkol izomeri var. Diğerlerinin zaten var. Dolayısıyla bu ifademiz de doğrudur diyoruz. Ve son sorumuza geliyoruz arkadaşlar. Eğer buradan fayda sağlıyorsanız kanala abone olmanız benim için çok kıymetli. Ve gene buradan fayda sağlıyorsanız, benim anlattıklarımı anlıyorsanız açıklamada T Y T, A Y T videoları var. Onları da anlarsınız. Onları da mutlaka bir göz atın derim. Evet, on ikinci soru. C beş H on iki O kapalı formüle sahip bir bileşik. beş karbonlu bir alkol ya da beş karbonlu bir eterden bahsediyoruz arkadaşlar. Değil mi? Simetrik eter olabilir mi? Olamaz. Az önce yukarıda dediğimiz gibi bakın. B toplam beş karbonluysa bir taraf şöyle iki karbonsa bir tarafın üç karbon olabilmesi ancak mümkün. Dolayısıyla eşit şekilde bunları dağıtamazsınız. O zaman simetrik eter olamaz. Ha, doğru. Değil mi? O doğru. Düz zincirli üç tane monoalkol izomeri bulunur demiş. Düz zincirli üç tane monoalkol izomeri bulunur. Bakalım beş karbonlu şöyle yazalım arkadaşlar. O H'ı buraya bağlayabilirim. bir pentanol. Şöyle ikinciye bağlayabilirim. iki pentanol. Şöyle buraya bağlayabilirim. üç pentanol. Gördüğünüz gibi üç tane monoalkol izomeri var. Doğru oldu. altı tane eter izomeri bulunur demiş arkadaşlar. altı tane eter izomeri. Bakalım. Şu yan tarafı bir temizleyelim arkadaşlar şurayı. Orada beraber yapalım bakalım. Şunu şöyle. Şöyle bir temiz yer açalım size. Bakalım. Bunu niye silmemişim? Hepsi gitti tekrar. Özür. Uzattık. Evet. Şimdi. Bakalım beş karbonlu değil mi? Şöyle yapalım.
Birincisi bu olabilir. Sonra yan tarafı çeşitlendirmeye başlayacağız arkadaşlar. Bakın sol taraf tek. Şöyle üç buradan bağlayabilirim. Değil mi? Ya da şöyle böyle bağlayabilirim. dört karbonlu başka bir çeşit var mı? Yok. Değil mi? Var var, bir tane daha var. Olur mu olmaz mı? Hayır hayır. Şöyle arkadaşlar bakın, o da bu da farklı. Değil mi? Bu da farklı. Sol bir, sağ dört olduğu zaman dört çeşit yazdık. Şimdi sol taraf iki tane olsun. Sağ taraf kaç tane olacak? üç tane olacak. Bir tanesi bu. Sol taraf iki tane, sağ taraf şöyle olabilir. Değil mi? Kaç etti? altı tane etti. Başka var mı? iki. Sağ taraf üç olursa sağ taraf iki olacak. Hayır, bu kadar işte arkadaşlar. Doğru. Tam altı tane izomer var. Üçüncüyü de doğru bulduk. Ancak seçeneklerde evet bir, iki ve üç yok. Şunu değiştirelim. bir, iki ve üç yapalım arkadaşlar. Herhalde dizgi hatası olmuş. Çünkü birincisinde cevap anahtarı E diyor ama simetrik eter olamaz. Tabii ki olamaz. Bu kesinlikle doğru. beş karbonlu olduğu için simetrik olma şansı yok diyoruz. Ve testi bitiriyoruz. Diğer testlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.